Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Şimdi iki tane boş tasları var önünde.
Kırmızı, kırmızı, kırmızı.
Şimdi burada da sürpriz çikolatalarımız var.
Anne ben buluyorum. Anne.
Bakalım hangisi hangisini bulacak?
Kırmızı, kırmızı, kırmızı.
Şimdi gözlerinizi kapatın. Ben onu sakladım birini. Şimdi önce Güneş seçecek.
Anne.
Bir dakika.
Anne.
Güneş bir dakika bekle şimdi. Şimdi hangisi Güneş? Seç bakalım. Aa, bulamadın.
Ben de.
Şimdi
Benim.
Şimdi
evet, o yumurtamızı Arda kazandı. Güneş bilemedi. Şimdi sıra Güneş'te. Tekrar ben karıştırdım bunları. Şimdi Güneş seçsin bakalım. Hangi? Evet, Güneş seç bakalım. Evet, Güneş de buldu kırmızı yumurtasını. Şimdi kapatın gözlerinizi tekrar.
Anne. Güle.
Gözlerinizi kapatın. Aferin. Ben şimdi bunları karıştırayım. Evet, şimdi sıra Arda'da. Aç bakalım gözünü Arda. Seç bakalım, bulabilecek misin?
Bunda, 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 bunda.
bence bunda.
Evet, emojili
Buldum.
Ben de, ben de, ben de, ben de.
çikolatasını aldı.
Anne ben seçeyim birini.
Şimdi bir tane daha saklayalım. Bu olur mu? Bunu saklayayım mı Güneş?
Evet bebek o.
Tamam. Kapatın gözlerinizi. Şimdi ben bunları karıştırayım, karıştırayım. Hayır Güneş, kapat gözünü. Kapat gözünü. Açın bakalım.
Anne bunu seç. Bunu seç. Bunu seç.
Bilemedin. Hadi bakalım, bir daha kapatın gözlerinizi. Şimdi ben bir tane daha emojili çikolata saklayacağım. Ve aç bakalım gözünü Arda. Seç bakalım.
Ee, gene sağ demek istiyorum ve
Gene buldu. Arda buldu.
Ben.
Şimdi bir sarı yumurta daha saklayalım.
Anne ben.
tamam, sıra sende Güneş.
Bunu.
Bunu mu seçiyorsun? Aç bakalım. Çık. Evet, yumurtasını aldı Güneş. Güneş'in iki tane yumurtası oldu. Arda'nın da iki tane emojili çikolatası, bir tane de yumurtası oldu. Şimdi bakalım ne saklayalım.
Anne ben, ben istiyorum ben. Benimkini sakla.
Tamam, sen de. Ay, kalpli.
Evet kalbi ben olayım. Kalbi benim.
Gözlerinizi. Gözlerinizi kapattınız. Tamam, ben bunları karıştırdım. Evet, Arda aç bakalım gözünü.
Bu sefer sol diyorum.
Seç bakalım. Evet, kalpli çikolatasını buldu.
Anne ben.
Şimdi bu emojili çikolatayı koyacağım. Kapatın bakalım gözlerinizi. Şimdi Güneş seçecek. Güneş. Evet, buldun. Güneş'in de üç tane çikolatası oldu.
Anne kalpli.
Şimdi kahverengi yumurtalı çikolatayı saklıyorum. Kapatın gözlerinizi.
Evet, Arda da sıra. Arda aç bakalım.
Evet, bunda.
Buluyorum.
Evet, buldun. Aferin sana. Şimdi yeşil yumurtayı saklıyorum. Güneş bakalım bulabilecek mi? Kapat Güneş gözlerini. Aç bakalım.
Bunda.
Bulamadı.
Ben
Şimdi
Benim benim.
seçeceğim şimdi.
Arda'ya saklıyorum.
Benim benim.
Gözleri kapalı Arda'nın. Evet, aç bakalım anneciğim.
Buldum.
Buldu. Aferin.
Şimdi ben de.
Şimdi Güneş için saklayacağım. Kapat gözünü. Evet, karıştırdım. Güneş bak bakalım. Ay buldu. Güneş'in bir tane de mor yumurtası oldu. Şimdi Arda'ya saklayacağım.
Benim için.
Anne ben ben.
Benim için
Arda'ya bir emojili çikolata daha karıştırıyorum. Gözler kapalı. Evet Arda, seç bakalım hangisi?
Buna buna.
Evet, <laughs> ikisi birden buldular. Güneş'e de saklayalım şimdi. Güneş'in gözler kapalı. Güneş hangisi?
Anne.
Aferin, buldun.
gidiyor.
Gidiyordu yumurtan, gidiyordu Güneş. Şimdi Arda'ya saklayacağım.
Bana emoji.
Bakayım. Emoji saklıyorum. Gözlerini kapat. Aç bakalım. Oo Arda, hiç hepsini buldun. Aferin sana. Ağlayan.
Bence o gülüyor çok.
Evet, bu ağlayan değil. Gülen, gülmekten ağlayan emoji.
Çok gülen. <laughs> Evet.
Hadi kapat gözünü Güneş. Seç bakalım hangisinde.
Aa.
Bulamadın. Evet, emojimizi saklıyoruz. Arda'nın gözler kapalı. Güneş, sen de kapat. Abine söylersin. Aç bakalım. Arda aç bakalım. Seç bakalım. Aferin sana.
Anne ben.
Şimdi Güneş için hangisini saklayalım? Yumurtayı saklayacağız Güneş'e. Kapat gözlerini. Arda sen de kapat. Seç bakalım Güneş.
Bunda mı?
Oo, bildi.
Evet, buldun. Aferin.
Şimdi
Evet, Arda'nınkini de saklayalım. Son çikolatamız. Açın bakalım. Arda seç bakalım.
gözüm kapalı seçeceğim.
<laughs> Ya gene buldun. Ne kadar şanslısın. En çok tabağını Arda doldurdu. Oo, bir sürü. Güneş senin de bir sürü yumurtan oldu.
Güneşin.
Afiyet olsun çocuklar.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Videomuza like atmayı unutmayın.
Videomuza like atmayı unutmayın.
Kanal Kanalımıza abone olmayı unutmayın.